Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün el açması peynirli börek yapıyorum arkadaşlar. Bunun yapımını sizinle paylaşacağım. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Sizleri bekletmeden mayamı hazırlayarak yapımına başlıyorum. Yarım paket yaş mayamı kaseme aldım. 2 tatlı kaşığı şeker koyuyorum. Yarım su bardağı ılık su ilave ediyorum. Mayalanmaya kenara alıyorum. 1,5 su bardağı sütümü karıştırma kabıma aldım. 1 su bardağı ılık su koyuyorum. 1 çay bardağından biraz fazla sıvı yağ koyuyorum. Mayam kabardı arkadaşlar, bakın. Mayamı da karıştırıyorum. Dibindeki şekerleri de şu şekilde alayım. İyice mayamın yumurtamı dağılana kadar çırpıyorum. Yumurtamın bir tanesini tam olarak koyuyorum. Bir tanesini de beyazını karıştırıyorum. Bu şekilde iyice çırpıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Kontrollü bir şekilde unumu ilave ediyorum. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz arkadaşlar, bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Videom hakkında öneri ve görüşlerinizi yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Sizlerin ne düşündüğünü merak ediyorum. Net ölçü olarak malzemelerimi arkadaşlar açıklamaya yazacağım. Oradan da yararlanabilirsiniz. Toplamda 7,5 su bardağı un ilave ediyorum. Elimle iyice karıştırıyorum. Hamurumuzu güzel yoğurursak arkadaşlar, her zaman böreklerimiz, hamur işlerimiz güzel olur. Bu yüzden hamurumuzu iyice yoğuralım. Hamurumu şu şekilde toparlıyorum. Bakın hamurumun kıvamına, yumuşak bir hamur yaptım.
Hamurumu toparladıktan sonra ağzını kapatıp üzerini sarıyorum. Oda sıcaklığında kontrollü bir şekilde kabarana kadar bekletiyorum. Benim hamurum arkadaşlar 45 dakika kadar beklettim. Bu şekilde kabarmış. Odanızın sıcaklığına göre sizin hamurunuz değişkenlik gösterebilir. Ne zaman kabarırsa o kontrol edip hamurunuzu hazırlayabilirsiniz. Hamurumu iyice toparladım. Gazını biraz aldım. Tezgaha hamurumu çıkarıyorum. Avucumun içini bastırarak şu şekilde yoğuruyorum. Hem şekil veriyorum hem de gazını tamamen çıkmasını sağlıyorum. Mandalin büyüklüğünde pazılar hazırlıyorum. Avucumun içinde şu şekilde toparlıyorum. Biraz un serdiğim tepsime sıralıyorum. Böreklerim çok güzel oluyor arkadaşlar. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Misafirlerinize, çay saatlerinizde, kahvaltılarınızda gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Piştikten sonra buzdolabına koyup uzun süre saklayabilirsiniz arkadaşlar. Misafirinizin geldiğinde, gerektiğinde hazır çıkarıp tüketebilirsiniz. Peynirimi rendeledim arkadaşlar. Kaşar peyniri hazırladım ben. İsterseniz beyaz peynir kullanabilirsiniz. Bir tutam maydanozumu doğruyorum. Maydanoz isteğe göre arkadaşlar. İsterseniz koymayabilirsiniz de. Hazırladığım pazımın altını üstüne un serperek şu şekilde açıyorum.
İlk başta unumu biraz fazla koyuyorum. Kenarlarından toparlayıp üzerine atıyorum. Sonuna doğru un koymuyorum. Hamurum yumuşak olduğu için üzerine de elimi çok basmıyorum arkadaşlar. Bakın kendisi açılıyor zaten. Hamurun kıvamı çok güzel oldu. Bu şekilde kolaylıkla açabilirsiniz. Hazırladığım yağımı sürüyorum. Bir çay bardağı sıvı yağına bir yemek kaşığı tereyağını erittim. Açtığım yufkamın üzerine bu şekilde sürüyorum. Fazla dökmüyorum. Hamurumu şu şekilde kesiyorum. Geniş kenarına peynirimden biraz koyuyorum. Kenarlarını hafif içe doğru katladıktan sonra ucundan tutarak yuvarlıyorum. Eğer videomu beğeniyorsanız arkadaşlar, sosyal medyalarınızda arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Bildiri zilinizi açarsanız da ilk yükleyeceğim videolarımdan siz haberdar olursunuz. Kenarlarını hafif içe katlıyorum. Ucundan sararak bu şekilde yuvarlıyorum. Beyaz peynir de çok güzel yakışıyor arkadaşlar. İsterseniz patatesli yapabilirsiniz bu hamurumdan. İsterseniz mantarlı yapabilirsiniz. Elinizde hangi malzemeniz varsa o malzemeyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Böreklerimin hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Ayırdığım yumurtamın üzerine yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Fırçayla şu şekilde çırparak inceltiyorum. Hazırladığım böreklerimin üzerine sürüyorum.
180 derecelik fırınımda kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Böreklerim pişti arkadaşlar. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.